Bir tavuk pilav. Tavuk pilav. Ne vereyim abim?
Abla hayırlı olsun. Yenisiniz galiba.
Yeniyiz abicim, yeni. Bugün açtık. Pilavcı! Pilavcı! Bugün sizin için erkek kılığına gireyim dedim ama bence komedi 80'ler Yasemin Hanım'ın Şuayb karakteri gibi oldum. Arada arabama bakıyorum kayıyor mu falan diye. Türkiye'nin müthiş sokak yemekleri var. Bu sokak yemeklerinin yavaş yavaş azaldığını gördük. Köşedeki küçük küçük fast food lokantalarına yeniliyor gibi. Bunu yenileyebilir miyiz? Ne yapabiliriz? Daha lezzetli yapabilir miyiz? Yarın simitçiler olabilir, yarın başka birileri olabilir. Daha fazla para kazanmaları acaba sağlayabilir miyiz? Haydi başlayalım. Vın vın vın. Vallahi şu zor iş. Burada bir kadar kalabalığın içinde yoksun gibi. Orada böyle insanların dikkatini çekip satabilmeye çalışmak bayağı enteresan bir iş. Zor bir sorumluluk. Bakalım.
Abla hayırlı olsun. Yenisiniz galiba.
Yeniyiz abicim, yeni. Bugün açtık.
Allah yüzünüzü güldürsün.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Karabiber koy. Tuz koy.
Ha, karabiber vereyim mi?
Bana ver bir tane de.
Ha. Tamam, tamam.
Yenisi diye söylüyorum.
Tamam, söyle.
Zaten söyleniyor.
Tamam.
Ama genel gençlerin aradığı şeyler.
Karabiber, tuz, ketçapla mı isterler?
Ketçap, tuz, garnitürü seviyorlar gençler.
Tamam, tamam. Karabiber, tuz ve ketçap, tamam.
Burada şişer, burada gider. Şimdi şu 60 lira çok çok gider.
Aynen, aynen.
İnsanın karnı doyuyor. Ama gitsen oraya alacağım bir tane sos alacaksın, burada kalacak aşağı inmeyecek.
Sos da alacaksın.
İyi bir fikir yaptın. Allah yolunu açık etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Tavuk pilav. Tavuk pilav. Tavuk pilav. Afiyet olsun. Ha, vallahi bozuk da. Çıktığı kadar. Tamamdır ya, tamam.
Allah yüz... Bak yemin ediyorum benim sırtım kuvvetlidir.
Abi. Vallahi hadi inşallah, hadi inşallah.
Allah bol kazancı. Hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol. Devamlı pilav şeysi buharlanıyor. Buğu yapıyor. Devamlı bunu silmek <laughs> lazım. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir de şu an insanlardan para istemeye çok çekiniyorum. Hiç alışık olduğum bir şey değil.
Onu da öğreneceğim inşallah.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Yani niye sokak satıcısı oldun?
Ben fark ettim ki Türkiye'de aslında sokak satıcılarımız bir sürü var, sokak lezzetlerimiz bir sürü var diye aslında övünüyoruz. İstediğim kadar ve oranda ve çeşitlilikte ve lezzette sokak satıcılarının olmadığını, bunların da gittikçe azaldığını fark ettim. Dolayısıyla sokak lezzetlerimizi hem çeşitlendirebileceğimizi düşünüyorum, hem lezzetini artırabileceğimizi düşünüyorum. Hem böylelikle buna uyup girişimci olan insanların da aslında güzel ekmek parası kazanabileceklerine inanıyorum. Videonun daha başlarındasınız siz şu an bunu izlerken. Biz akşama geldik, bayağı üşüdük, bayağı yorulduk. Güzel bir içerik yapmak için. O yüzden destekleriniz bizim için önemli. Böyle tatlı içerikler gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve sevdiklerinizle cep telefonundan, oradan buradan, nereden paylaşıyorsanız paylaşmayı ne olur unutmayın. Ne vereyim abim? Bak bunun sarı çok güzel. Yarısını sarıdan vereyim. Tamam, tamam aslan.
Thank you very much. Teşekkür ederim. Çok güzel.
Teşekkür. Sağ olun. Alayım bunu da. Okey. Afiyet olsun girls. Ayrana turşu suyu ister misin?
Azıcık olursa.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Bugün kaç tane satmayı hayal ediyorsun?
Şimdi 90 porsiyonluk pilav yaptık. O da böyle her şeyini harcadığın zaman yaklaşık böyle bir 4000-4500 liralık bir ciro gibi. Ayranlar tabii iyi para yapabilir. Onlar 10-12 lira ama maliyeti çok daha düşük. Ne kadar olacağını göreceğiz ama hedef tabii ki tezgahı bitirmek. Vapurdan bir sürü insanlar geliyor, onları yakalamamız lazım. Tavuk pilav! Tavuk pilav! Tavuk pilav! Tavuk pilav! Sade mi? Domatesli mi? Körili mi? Körili çok... Yarım yarım vereyim. Yarım yarım vereyim. Nohut seviyorsun. Tamam. Tavuk da veriyorum. Acılı ayran ister misiniz? Sade var ya da acı turşu suyuyla karıştırabilir, normal turşu suyuyla karıştırabilir.
Bilemedim şimdi.
Normal, tamam. Sade var, domatesli var, körili var. Oo. 50 versen sen tamam hocam. Sen komşu esnafsın diye indirim yaptık. Daha pahalı normalde.
Neden kılık değiştirdin ve neden erkek oldun?
Erkek olmayı çok becerebildiğimden emin değilim. İyi tamam, testten geçtik. Eczacımız tanımadı, tamamdır. Hop. Yani göğüslerimizi kapatmak için göbeğimizi koyduk. İşte tipimiz biraz değişsin diye bıyık koyduk. İşte birazcık böyle bir gözlük taktım, peruk taktım ki şimdi ben Refika olarak bunu satsam, Refika vardı zaten. Refika orada çorap satsa da kazanır, pilav satsa da kazanır diye insanlar meraktan alır diye. Bunu da bana yardım eden Benay diye bir firma var. Bıyığımı bulan işte sakallar falan filan.
Gideriniz var.
<laughs> Onlardan beni tanınmayacak bir teyzeye dönüştürmesini istiyorum.
Refika'nın ayranını içeriz canım.
Are you making a show?
A little, yeah, hopefully.
Üsküdar'dan aldığımız izin Büyükşehir'e gitmemiş. Büyükşehirciler geldiler, dediler ki bize buradan kaldırmanız lazım. Bize kaçak pilavcı muamelesi yaptılar. Bu saate kadar kazandığımız parayı iki tane esnafa böldük. Burada büfe vardı, o da pilav satıyordu. Bir de ileride simitçi vardı, ikisine böldük. Vereyim mi bir tavuk pilav benden? Aynen. Gel otur. Sağ ol. Sana da vereyim mi?
Batırdın bizi.
Tamam battık tamam, sorun yok. Hop. Buna şaşırmadım çünkü benim dedem bir bakkal açıyor yıllar evvel Kıbrıs'ta. Nenem mesela işte sokaktan çocuklar geçiyor. Ah çocuklar gelin bir Mustafa amcanız size bir gofretçik versin. Hani bir kolacık için falan diye bütün dükkandaki malları çocuklara, tanıdıklara, eve gelen komşulara falan nenem bedavaya <laughs> dağıtıyor. Dedem de bir noktada böyle aman deyip bırakıyor ve o bakkal tarihe karışıyor. Ben de işte nenemden çok daha uzağa düşmemişim. Hani armut dibine düşer, dibine düşmüş gibi olduk. Şimdi birazcık çakara bıraktım. Bizim daha satışçı. Bir kere satış için acayip dışa dönük olmak gerekiyor. Bağırmak lazım. İnsanlara böyle girişken olmak lazım. İnsanlar ürkek korkak tezgaha bakıyorlar. O sırada hemen bağırmak, hemen satmak lazım. O hiç kolay bir hadise değil. Tavuk pilav. Pilav. Chicken. Pilav. Tavuk pilav. Tavuk pilav. Onda da yapınca hemen insanlar tanıdı. Tamam. O çeksin, o çeksin. Ona ver, ver.
Olur. Telefonu ver.
O kadar mı tanıdık ayol ya?
Tavuk pilav.
<laughs> Ben abla diyorlar zaten.
Sesini kalınlaştırman lazım.
<laughs> Tavuk pilav. Abi turşu suyu mu ayran mı, ikisini karıştırayım. Karıştırın. Acı mı acısız mı? Aslansın bak, biliyor. Yes, hello. This is plain one, this is with tomatoes and this is with curry and the chicken is great.
Are you making a show?
A little, yeah, hopefully.
Ah, <laughs> what kind of show?
Actually, I have a cooking channel on YouTube.
Ah, okay.
Refika's Kitchen, it's in English, yeah.
They have a YouTube show, a kitchen YouTube show. Refika's Kitchen.
Hello. İşte tabii tıkır tıkır İngilizce konuşan bir esnaf buldukları için bayağı onlar da şaşırmışlardı. Ruslar bak ikinciye aldılar. Tavuk pilav. Tavuk pilav. Körili pilavım çok lezzetli ama kimse denemiyor. Araplar da denemedi, şeyler de denemedi. Turistler böyle, turistler için enteresan oluyor. Belki de turistik bölgede olmak lazım. Ama herkes böyle bir ürkek şekilde bakıp önünden geçiyor. Şu an çift var, kadın bakıyor, çocuk bakıyor. Koca istemedi diye hanım almadı.
Şunu da fark ettim. Tavuk pilav, hem tavuk zor, herkes her zaman her tavuğu yemez. Pilav, insanlar daha fazla korkuyorlar. Belki gerçekten ilk başta böyle simit falan gibi bir şeyle başlasaydık belki bir tık işimiz daha kolay olabilirdi.
Hangileri istiyorsun?
Yo, ben istemiyorum.
Aa, olmaz öyle.
Yo ben yedim.
Beraber yiyelim ya.
Yo, ben
Bir tadına baktırayım bak, çok güzel.
Sağ ol,
Vallahi çok güzel. Siz?
Vallahi ben simit aldım, o yiyecekti.
Ha.
<laughs> Artık bir dahakine yeriz.
Eyvallah.
Buradasınız değil mi devam?
Nasıl, güzel mi?
Harika, güzel.
Afiyet olsun.
Burada mısın?
Buradayız, buradayız, buradayız.
Bıyığınız çok güzelmiş.
<laughs> Kaan'la bıyıktaşımı buldum. Baya eğlenceli bir şeymiş bıyık.
Bıyıklarınız harika.
Beğendin mi pilavları?
Çok güzeldi gerçekten.
Neli yedin?
Körili ile sade tavuk pilav karışık yedim. Harika yapmış. Özellikle acılı turşu sulu ayrana bayıldım.
Ayran içtin mi?
10 numara.
Peki bıyığının yamuk olmasını ne yapacağız?
Ya bıyığım arada 3 tane kız geldi. Sonra önce tanımadılar, sonra tanıdılar. Onlarla sohbet ederken yarısı çıktı, kendim görmeden yapıştırdım. Biraz yamuk olmuş olabilir. Ama babamı hatırlıyorum. Benim babamın 80'lerdeki bıyığına benziyor. Üsküdar Belediyesi ile de sağ olsunlar, onlar da bunun için izinlerini aldık. Onlarla beraber başlattık ve başlatma sebebimiz tamamen insanlarımızın sokaklarda çok bir para harcamadan da dolaşabilmelerini sağlamak. Küçük ve orta ölçekli esnafların yaşaması çok önemli. Belki şu kadarcık bir kapı ama çok fark ettirebileceğine inanıyorum. Dediğim gibi bunun turizme katkısı da var. Atıyorum Üsküdar'a bunun gibi böyle farklı farklı sokak satıcıları olabilirse ki bundan mesela bunu izleyen ve Üsküdar'da ben bunu yapmak istiyorum diyen birileri belediyeye başvurursa biz de onlara bu yolu göstermek ve yaptığımız reçeteyi detaylı anlatıp belki arada denetime giderek de onlara bu meslekte bu şekilde sahip olmaları sağlamak istiyoruz.
Ya 10 numara ya.
Pilav güzel değil mi?
Evet.
Afiyet olsun. Buyurun.
Kesenize bereket.
Sağ ol. Sağ ol. Amin, amin.
Dayı benim abim Eminönü'nden Sancaktepe Yeni Doğan'a gelecek. Kaç saate gelir?
Bilmem ki.
Yeni Eminönü'nden.
Gün sonu olarak şöyle konuşayım. 3100 TL topladık. Bazen böyle biraz aşağılayıcı şekilde bakıyorlar. Bazen böyle ürkek korkak bakıyorlar. İnsanların bazen yüzlerinde mutsuzluk oluyor. O mutsuzluk sana yansıyor. Bütün gün ona maruz kalmak, bugün epey rüzgarlı bir gündü de, kolay bir hadise gerçekten değil. Masraflarımızı çıkardık. Kenara da para koymuş olduk aslında böylelikle. Körili pilav kesinlikle olmalı. Nohut kesinlikle insanların çok sevdiği bir şey. Ayran güzel satıyor. Ayranı turşu suyuyla şey yapınca ikinciyi isteyenler oldu. Ama turşu sularını tek başına pek satamadık. Hani günün sonu olarak söyleyebileceklerim bunlar. Ne istersiniz siz onu arada lütfen söyleyin. Hangi sokak satıcısı olmamı, nerede olmamı isterseniz söyleyin. Belki bir gün sizle de çekeriz.
Aa! Şimdi peruğumu çıkarınca üşüdüm, o yüzden şapkamı geri takıyorum.